Kafa Topu 2'den herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Olcay Tok, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi kısa yoldan ucuza elmas kasacağız arkadaşlar. Şu an gösterdiğim gibi yukarıda gördüğünüz gibi 2267 elmasım var arkadaşlar. Bunu nereden yükselttim? 300 elmasa düşmüştüm. Tabi arkadaşlar para vereceğiz. Para vereceğiz ama çok az para vereceğiz. Bazı arkadaşlar şuraya gelip elmas alıyor arkadaşlar. Buradan elmas almayın. Hesabı biraz yüksek olanlar, orta yollu olanlar, yani paketlerden elmasa dönüşen hesaplar, buradan kesinlikle elmas almayın. Gerçekten çok kazık arkadaşlar. Ben bu zamana kadar buradan hiç elmas almadım. Yani gördüğünüz gibi 300 elmas 46 lira. 700 elmas 89 TL arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani buradan hiç gerek yok. Bunu yapmasanız da olur. Yani boşa buradan para vermeyin. Gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle gelelim. Paketler kısmını bir inceleyelim arkadaşlar. O Lord forması tekrar gelmiş. 99 liraya satıyor. Diğerini 139. Evet, kuyruk 139 arkadaşlar, biz demek ki bedava almışız bunu. Gerçekten çok para. Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Maçın oyuncusuna giriyoruz. Maçın oyuncusu 2'den elmas kasacağız. Tekrar söylüyorum, 2267 elmasım vardı arkadaşlar. Unutmayın bunu. 3 kere bir oynayalım. Hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paketimizi satın aldık. Hemen 1.99 TL'den devam ediyoruz barajda. Hızlı hızlı basıyorum. Arkadaşlar kırmızı kart yok, bilginiz olsun. Yani tekrar güncellenmediyse eğer kırmızı kart yok. Hızlı hızlı basıyorum. Bende şu an ne kadar elmas vardı? 2246 galiba. Hemen hızlı hızlı basıyorum arkadaşlar bunu. Çok hızlı bir şekilde. Evet. Kostüm paketi. Bir tane efsanevi ya da diğer paketten yakalamamız gerekiyor. Hızlı hızlı açacağız arkadaşlar. Evet, o %2000 mistik panda kaçtı. 2000 taraftar gerçekten mükemmel olur arkadaşlar taraftar kasmak için. Hızlı TF kasarsınız ama oradan tabii daha çıkmıyor. Ama yarın bir gün onlar da çıkmaya başlar. Bu bir Masomo'nun taktiği arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel. Bu elmasa dönüşecek.
Arkadaşlar videoyu açarken yani paketleri açarken videoyu orada kapatacağım. Hızlı hızlı çok sıkılmayın diye hızlı geçiş yapacağım. Video çok uzamasın arkadaşlar. Çok uzun, uzun video olsun istemiyorum. Evet, büyük kafa. Bunların hepsi arkadaşlar elmasa dönüşecek, bilginiz olsun. İki tane kazı kazan geldi. 6 enerji. Enerji lazım oluyor. Maç atıyoruz çünkü sürekli. Evet, koleksiyoner paket. Bu da elmasa dönüşecek arkadaşlar. Oo, çok güzel. Buradan bir efsanevi karakter paketi yakaladık. Güzel oldu bu. Evet, gayet güzel. Hızlı gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. Evet. Şu an efsane paket daha geldi. O da elmasa dönüşecek. Evet. Buz kale ama kullanmıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Efsane paketler güzel oldu. Buradan da bir 3 yapalım. Evet, çok iyi oldu. Harika. Evet, topla geldiğimizde bunların hepsini arkadaşlar elmasa çevireceğiz. Bu paketleri arkadaşlar hızlı hızlı açacağım. Ama bu videoyu burada keseceğim. Bilginiz olsun. Çünkü bayağı paket var. Bir sonraki paketleri satın almaya geçeceğiz. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı paketleri açtım. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci kez oynuyorum. Yani 1.99, bir 1.99 daha veriyorum. Yaklaşık 4 TL yapıyor. Sonra elmasları size göstereceğim. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, tekrar satın aldım. Şu an bununla beraber 4 TL gitmiş olacak. En son size elmasları göstereceğim. Eğer paketleri de hızlı hızlı açarken gösterirsem gerçekten video çok uzar arkadaşlar. Çok çıkıyor çünkü. Bilginiz olsun. Önemli olan arkadaşlar buradan efsanevi paketleri yakalamak. Sıradan paketler, nadir paketler, bunları yakalarsak mükemmel oluyor. Elmaslar gerçekten fazla fazla elmas verir. Diğer elmaslardan satılan elmasları almak çok saçma gerçekten. Çok aşırı derecede pahalı. O yüzden böyle bir kapak fotoğrafı attım, ucuz yollu elmas diye. Şu an size elmasları birazdan göstereceğim. Şunları hızlı hızlı açalım. Şu an videomuz kaç dakika olmuş? 5 dakika. Güzel. Eğer o paketleri açarken gösterseydim şu an video çok uzayacaktı arkadaşlar. Ben size durumun ne ile sonuçlandığını göstermek istiyorum. Ben elmasları bu şekilde alıyorum. Bilginiz olsun. Gerçekten elmas kasmak zor arkadaşlar. Yani 1.99 TL bence değer. Yani elmas kasmak zor oluyor. Mesela takımda oluyorsunuz. Takımın hafta sonu bekliyorsunuz. Birinci olmanız gerekiyor falan. O tabii ayrı. Onun ayrı bir getirisi var. Ama buradan da arkadaşlar çok iyi oluyor. Ben diğer taraftan hiçbir zaman elmas satın almadım. Ben sürekli elmaslarımı buradan takviye yaparım. Haberiniz olsun. Paketlere çıktıktan sonra zaten size çok güzel efsane paket. Burada bize elmasa dönüşecek. Güzel oldu bu da.
Yani 1.99 TL durumu olan arkadaşlar 1.99 TL'den buradan elmas kasabilir. Gerçekten güzel elmas veriyor. En son size göstereceğim zaten. Şuradan şunları alalım hemen. Çok güzel karakter paketi geldi tekrar. Buradan güzel kazı kazan. Klon kaleci kullanıyoruz. Lazım oluyor. Yetenek paketi, o da güzel. 2 zümrüt. Çok güzel. Karakter paketi bir tane daha çıktı. Bu da iyi oldu. Evet, 12 enerji kullanıyoruz. Lazım oluyor. Şuradan elmas da verse ayrıyetten çok güzel olacak ama 1-1 veriyor. Önemli olan paket arkadaşlar. Şuradan da bir paketi yakalarsak çok güzel. Bu sefer 3. Çok güzel. Buradan da paketi aldık. Hemen topla diyelim. Evet, güzel. Evet, bunlardan da güzel elmas çevireceğiz arkadaşlar. Ben bunları açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, paketleri açtım tek tek. Tekrar söyleyeyim, uzun sürmesin diye, video kısa olsun diye hızlı hızlı açtım. Çünkü çok uzun sürüyor. Şimdi arkadaşlar 3. 1.99 alıyorum. Yani 6 TL. 6 TL'nin sonunda size elmasları göstereceğim. Hemen satın alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, satın alıp geldim. Toplamda bununla beraber 6 TL gitti arkadaşlar. 6 TL sadece 3 kere oynadım. Bu 3. oynayışım. Bakalım bize kaç tane elmas verecek. Hep beraber bakalım. En son arkadaşlar dediğim gibi sanırım 2246 idi elmas. En son bakacağız elmasımız kaç olmuş. Evet, bunları da açıyorum. Güzel. Evet, elmaslarımızı açıyoruz. Güzel oldu. Buradan artık arkadaşlar ben bunu elmas için oynuyorum. Bilginiz olsun. Yani burada önemli olan paket çıkarmak arkadaşlar. Ne kadar fazla paket çıkardınız. Mesela bundan da gelecek. Ne kadar paket çıkartırsanız o kadar sizin için iyi. Yani güzel paketler geliyor buradan. Yani ben bu şekilde oynuyorum arkadaşlar. Yani şu an bununla beraber 6 TL para vermiş oldum. Diğer de arkadaşlar 89 lira kaç tane elmas. Yani çok pahalı arkadaşlar elmaslar. Direkt yani sakın elmas satın almayın. Oradan elmas satın alan çok insan var. Sakın yapmayın arkadaşlar. Kesinlikle oradan almayın. Mecbur kaldığınızda parayla alacaksanız eğer buradan bu şekilde yapın. Başka türlü gerçekten o paralar verilmez. Evet, efsane paket de al, güzel oldu. Yani 6 TL şu an 6 TL'lik oynamış oluyorum arkadaşlar. Toplamda giden para 6 TL. Evet, güzel. Hızlı hızlı açıyorum hemen. Biraz paket vermesi lazım ve çok güzel. Çok güzel. Bu paket güzel oldu. Evet. Çok iyi. Ateşi şut gerek yok. Onu kullanmıyoruz. Yani ben kullanmıyorum. 30'a ne verecek? Çok güzel. Evet, bak bu paket güzel oldu arkadaşlar. Evet.
Gayet iyi gidiyoruz. Ve bu arada arkadaşlar kırmızı kart vermiyor. Bilginiz olsun. Yani hala vermiyor. Zaten kırmızı kart geldiği zaman ben sizlere bildiririm zaten. Bilginiz olsun. Çok güzel. Buradan 2 elmas aldık. 19 kariyer geldi. Güzel, kariyere devam ediyoruz. Çünkü kariyer de önemli. Şuradan çok iyi karakter paketi. Bir de buradan çıkardık mı mükemmel olur. Çok güzel. Evet. Buradan güzel gelecek arkadaşlar. Toplayalım. Evet. 3, 4, 5 güzel. Buradan. Evet. Burası da güzel. Evet arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ödülleri açıyorum. Açtıktan sonra size elması göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün paketleri açtım. 6 TL'ye şu an 3328 elmasa sahibim arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımı sizlerle de gösterdim. Maçın oyuncusu ikinci modunda maçın oyuncusu 2'yi oynadığımızda oluyor. Diğerlerini fıs arkadaşlar. Ya bir tek adam akıllı o var. Dediğim gibi 2246 idi galiba elmasım vardı. Şu an 1120-1130 civarı galiba elmas kastım. Ve sadece arkadaşlar 6 TL verdim. Ve burada şimdi kazı kazanlardan da 21 tane, bunlardan da bir şey çıkacak. Dediğim gibi arkadaşlar şurada 100 elmas 18 lira. Yani şurada elmas kesilir. Şuraya bakın arkadaşlar, 1500 elmas 189 TL. Biz 1150 elmas kastık 6 TL'ye. Sakın buradan gelip de arkadaşlar rica ediyorum, buradan sakın elmas kasmayın. Elmas almayın. Buraya para verip elmas almayın arkadaşlar. Ben 6 TL'ye şu an 1200 civarı aldım. Şurada 1500 elmas bile 189 TL. Biz 6 TL'ye çıkardık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizlere böyle bir yararlı bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların ve canlı yayınların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sayenizde sizlerle kocaman bir aile olduk arkadaşlar. Teşekkür ederim desteğiniz için. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça